Hadi uyanın. Mesai başlıyor. Hımmıllık istemem.
Ne oluyor ya? Tamam ya yeter, camı kıracaksın.
5 dakikaya tekerlek döner. Bakın burada servis şoförünüz yok sizin.
Tamam tamam anladık.
Yat kızım sen. Saat kaç ya?
Bu nedir arkadaş ya? Bu saatte mesai mi olurmuş?
Arkadaş mı? Şimdi de arkadaş başladı. Oğlum arkadaşın mı var senin karşında ya? Ya arkadaş bu kadar mı zor abi demek ya? Abi.
Öf.
Öf ya öf. Biz 25 yıldır kalkıp gidiyoruz ama.
Ha, tabii biz de 25 yıldır Bahamalarda tatildeyiz çünkü, değil mi?
Sen patrondun. Kim bilir kaçta gidiyordun işe. Ama işçilerin sabahın 6'sında dökülüyordu yola. Trafik, mrafik, hey! Haberin var mıydı onlardan?
Yok benim haberim. Ben anamın karnından patron doğdum çünkü. Herkesten önce ben gidiyordum işe. Senin bundan haberin var mı?
Niye battın o zaman?
Sen niye battın acaba?
Sus, sus, sus. Ben batık değilim. Sıkışıkım. Paranı da en kısa zamanda ödeyeceğim, kafama kakıp durma. Bin şuna.
Hey, Seyfettin abi ben geldim. Kusura bakma geç kaldım. Siz ikiniz mi gidiyorsunuz? Ben ne olacağım?
Sen sonra gelirsin damat. Haydi.
Sen ne yapıyorsun burada Halil?
Seyfettin abim Mustafa Ali abimle beraber gitti. Bana da sonra gelirsin dedi.
Sonra gidersin. Ne var? Niye üzülüyorsun?
Hiçbir şeyden anlamıyorsun değil mi Nuriye? Sabah sabah beni dellendirme ya. İlk günden olayların dışında kaldım. Dışladılar beni.
Halil, sen yine kekeliyorsun. Bak bir an önce bu kekemene bir çare bulmamız lazım. Geçen sefer kurşun döktürünce geçmişti. Hadi.
Kurşunlara geldim ben. Kör kurşunlara. Onlara çocuk yardımı yaptı biliyor musun? Tam 96 lira. Bize var mı? Yok. Hep Halil zaten başına gelsin her şey. Bir dinle beni. Nereye gidiyorsun? Oraya. Buraya.
Ne yiyeceğiz ya? Kahvaltı yok mu?
Aa, olmaz mı? Bak unuttuk ya. Dur ben bir koşu gideyim, sıcak ekmek alayım. Sen de kahve makinesinden kendine sert bir mokoko yap.
Estağfurullah, ekmeği ben alırım da. Mokoko ne ya? O ne tür bir kahve?
Hasbinallah. Bir de kahvaltı yapacakmış. Paşama bak sen. Kahvaltı yok. Tak pompaları. Hadi bakma öyle. Şu kapıdan içeri girdik mi abilik kardeşlik biter. Personel patron ilişkisi başlar. Tak pompaları çalış, öğle yemeğini hak et.
Öğle yemeği mi? Öğle yemeğine kadar aç mıyız ya?
Erken kalkıp edeydin kahvaltını. Allah Allah. Hadi.
O kadar köy fotoğrafı koyuyorum, kimse beğenmiyor ya.
Ay tek derdimiz bu olsaydı keşke. Ne oldu? Annem uyanmadı mı hala?
Ne haber gençlik?
Ay daha nasıl olabiliriz Dudu?
Vallahi ben bilmem orasını Duru. Neyse, ben de bir arkadaşımla görüşmeye gidiyordum. İyi günler size.
Evlilik mevlilik dedin dün. Evlenmek mi istiyorsun?
Vallahi hiç fena olmaz yani.
Var mı biri? Gerçi annem bir şeyler söyledi ama.
Ya. <laughs> Ya. Baba. Bak zarf atıyor şu an. Ağzından laf almaya çalışıyorsun ama <laughs> anlamıyorum sanma. <laughs> Annem de bir şey demiş olamaz, onun da haberi yok çünkü.
Kimmiş bu kız?
Mesele biraz olgunlaşsın. Ben sana haber vereceğim. Ben de olgunlaşmasını bekliyorum.
İyi, olgunlaştırayım derken çürütme de.
Günaydın Sefer amca. Aklıma çok güzel bir fikir geldi, onu konuşacağım seninle. Hani bizim şu turist var ya.
Gene turist diyor ya. Gene turist diyor ya bu.
Çekil! Aldırma kızım sen buna. Ne olmuş turiste?
Bizim bu turist var ya, aslında çok ünlü bir fotoğrafçıymış. Böyle gezi rehberleri sitelerine falan haberler yapıyormuş. Hani ben de dedim belki bizim köy hakkında güzel bir internet sitesi falan oluşturur.
Hay aklında bin yaşa. Gidip görüşelim o zaman şu Vladimir'le. <laughs> Hadi geç.
Ne haber? Asıl maksadını gizleyip de iyi niyet elçisi gibi davranarak memleketimizin sınırsız nimetlerinden faydalanıp iliğini kemiğini kurutan Vladimir.
Günaydın.
Bakayım. Evet, doğru tahmin. Bizim tepsi. Babam bu sene boğa güreşlerini seni sokacak herhalde. Bizim boğayı bu kadar beslemiyor çünkü.
Vladimir! Koçum! Ya sende ne marifetler varmış.
Ya ne marifeti olacak ya? Yiyip içip yatmaktan başka ne yapıyor bu?
Sen karışma oğlum. Dudu'yla konuştum. Gezi rehberi hazırlıyormuşsun sen.
Evet, internet için yapıyorum bir şeyler.
Sen de bir anlaşma yapalım. Bizim köyde böyle bir site yapalım. Bunu da sen yap. Ben de muhtarlık olarak bu işle ilgili sana bir ödeme ayırayım. Köyümüzü cümle alem tanısın.
Aa, çok sevinirim.
Ya ne alakası var ya? Biz köyümüzü tanıtamıyoruz da bu mu köyümüzü tanıtacak? Sana da aşk olsun yani Dudu ha. Vallahi aşk olsun yani. Hep sen öne yakalıyorsun bunlara.
Ay bunda ne kötülük var Şakir ya. Fena fikrim yani. Çok güzel oldu. Hepimiz için de iyi bir şey ayrıca.
Teessüf ederim. Büyük teessüf ederim. Hatta şu an aşırı teessüf ettim.
Tamam aslanım, tamam koçum. <laughs> Sen bir fabrikaya git. Bak bakalım sıkma başlamış mı?
Sıkma.
Zeytin sıktırıyoruz biz, yağ çıkıyor.
Aa, çok güzel.
Ha? Gel. Oraya da gel. Hatta Dudu'yu Allah getirsin seni de. Allah'ım. Elimden bir kaza çıkacak şimdi ha.
Ya ne oluyor bu Şakir'e Sefer amca ya?
Delikanlı kısmı böyledir kızım. Adı üstünde kanı deli. Neye kızdı, neden kızdı bilinmez. Vardır kendine göre bir sebebi. <laughs>